Evet arkadaşlar, bu evin fiyatı beş milyon iki yüz elli bin Türk lirası. beş milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Aydın Didim Akbük'teyiz arkadaşlar. Köşe başı üç yüz seksen metrekare arsası var. üç yüz seksen metrekare arsası var. Köşe başı denize de bin altı yüz bin yedi yüz metre yakınlıktadır. Bahçesi büyük. Özellikle bahçe, köşe başı isteyenler için ideal bir evdir. Bu ev durmaz. Bu evin eli kulağında ve can bahçeyi bir ön plana çıkar. Şurayı bir çıkar, sonra diğer büyük bahçeyi çıkar. Şu yaşlı dede olmuş ağacı da bir ön plana çıkar. Bu evin ağacı, altına da bir ışık yapmışlar. Değişik bir ambinasyon yapar işte akşam hali böyle serin bir havada bir de karpuz falan işte meyve sebze yerseniz çok mükemmel olur. Ve köşe başı olduğu için çekmeler daha fazla. Yani dört tane vardı, hepsi satılmış, bu kalmış şimdi. Arkadaşlar köşe başı en iyi evlerden kalanıdır. Denize de bin altı yüz bin yedi yüz metre yakınlıkta, öyle çok tepelerde değil, meşin tatlı bir yolu var. Efendime söyleyeyim, gösterdik gösterdik, geldik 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 buraya. Geçen bir arkadaşım bana söyledi. Ee, çok güzel aklıma geliyor. Ee, siz bakınca ben anlatacağım. Zengin böyle gamsız atını dağdan aşırır. Fakir düz ovada benim gibi şaşırır. Bir genç gördüm demin yazmış. Böyle bakıyorum, güzel bir kont pantolonu var. Ayakkabısı iyi. Fiziği falan da iyi. Daha beli meli bükülmemiş. Biraz toy. Diyor bir ev paylaşmıştı sekiz milyon. Bu ev ne? bin lira vereyim demiş. E, alçılar dökülüyor. Evde Onur diye bir arkadaşım, çok değerli bir çocuk. Aydın'ın Efelerinden. Ya evi zaten orada evler on. O yüzden o söz aklıma geldi. Çocuk da düz ovada şaşırmış. Gençlik ne hale gelmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar o, o, o da o arkadaşım söyledi bana, aklıma geliyor. Ve dış cephede e, su bazlı sıvalar, mineral sıva mı ne diyorlar? Su bazlı sıva desem daha yerinde olur. Bu e, turunç renkler, bunlar kompozit arkadaşlar. Kompozittir onlar. Yani böyle metalimsi bir şey. Bunlar da mermer. Tekrar bunlar kompozit. Bunlar tekrar kompozittir bunlar. Yani bunlar kompozit ne olduğunu biliyorsunuz. Buralara tekrar spotlar koymuşlar. Efendime söyleyeyim, spotları da gösterdik. Bahçeyi gösterdik değil mi? beş milyon iki yüz elli dedik. Defalarca dedik. Bahçe geniş. Yani yol bu taraftan dolaşıyor, dolaşıyor, dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. Can bir daha ben, beni takip et. Bir daha dolanıyor. Böyle gidiyor denize. Yani ben buradan biraz deniz görüyorum kıyıdan, köşeden. Ama size aman efendim çok deniz görüyor demeyelim. Denize yakın, kıyıdan, köşeden. Deniz neredesin? Neredesin deniz deseniz denizi görürsünüz. Buradan da bir öp Can. Can buradan da bir öp. Evet.
Buradan da bir öp. Binayı da öptün mü? Şimdi gel garaja doğru gidelim. Arkadaşlar evi göstereceğiz. Sonra bu dört tane eve bir de havuz var. Onu da göstereceğiz. Ondan sonra yol alacağız. Şimdi bir ben vardır benim benden içeri. Bazen bir şeyler söylüyorum. Vallahi çünkü insanoğlunu memnun etmek çok zor. Heh, bir ağacımız da burada var. Can sen biraz yavaş gel, bana paralel gel. Bir ağacımız da burada var arkadaşlar. Burada da bir depomuz var. Bir depomuz da var. Bunlar da klimanın ayakları. Bir depomuz da burada öteberi koymak için. Şimdi biz garaja doğru yol alalım. Yol aldık garaja doğru. Hava bir aydın havası, bir güneş açıyor, bir kapanıyor, bir küsüyor, bir daralıyor, bir saklanıyor, bir geliyor. Ve burası da otoparkımız. Şimdi beş milyon iki yüz elli dedik. Bir de bir şeyler daha var. Yani dertli dilim, sitemkarım gibi türkü söylemiyorum. Ancak ya adamın ismi Ahmet olur, Mehmet olur, Fuat olur, Hıdır olur, Haydar olur, işte Ali olur. Adam, <clears throat> ben dört yıldır bu işi yapıyorum. Bir tanesi var böyle ismini yazmış. Böyle İspan, Meksika isimleri. Ya ismini Ahmet koy, Mehmet koy, özgürsün, senin ismine karışmam. Abi hiçbir tane ev ne iyi, bütün evler kötü. Bütün insanlar kötü. Ya arkadaş önce insan biraz kalbini yoklar. O yüzden böyle şeyler de var. Yani o yüzden zengin düz ovada atını dağdan aşırır, diğeri de şaşırır. <laughs> Böyle bir durum da var değerli arkadaşlar. Havuzu göstereceğiz sona doğru. Ve arkadaşlar merhaba ev dedik. Bu altta hemen geldik. Burada bir vestiyerimiz var. Vestiyerimiz bu. Yani ölçüm biçim. Ben defalarca oysa ki diyorum ki yeri görmeden alma kardeşim. Sağda solda Ali, Veli, Ayşe, Ahmet, Fatma onların evine bak. Sonra da gel buna bak. Biz pahalı diyoruz varsayalım. Çok pahalı, ev kötü. E tamam, iyisini gör, bak, eleştir. Ondan sonra sen oğlunu evlendireceksin ya. Bir kız isteyeceksin. Tabii şimdi eskisi gibi değil. İşte onlar birbirini beğenir ve onlar evlenince böyle hani öngörüleri oluşmaz mı? Acaba ne yaparım, geleceğim ne olur, iyi mi kötü mü? E evde öyledir, evle evleniyorsun, düşün, taşın. Biz, herkes diyor ki benim malım iyi. E biz iyi diyoruz. İyi değilse sen de iyisini bul. Durum bu değerli arkadaşlar. Burası salon. Ledleri de gördünüz. Sarımsı renkler. Panjurlarımız var. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Arsa üç yüz seksen metre. Denize bin altı yüz bin yedi yüz metre yakınlıkta. Ve bana doğru yol al gel. Mutfağımız da bu. Mutfak bu. Bakın böyle baklava desenli taşlar yapmışlar. Burası muhtemelen bulaşık. Çekmecelerimiz var. Efendime söyleyeyim, ocak burası. Buzdolabı burası. Buradan da o bahçeye çıkılıyor.
Kenarlardan da çıkılıyor. Değil mi Can? Bakın buradan da çıkılıyor. Buradan da böyle bahçeye çıkılıyor. İşte doğramalar hepsi yerli yerinde. Panjurlarımız yerli yerinde. Efendime söyleyeyim. Burada bir ayak yolu var oluşu olmayışından. Çok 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 iyi. Evet, çok iyi. Evet, burada bir ayak yolu var. Klozet kapının arkasında. Bu da böyle. Şimdi vestiyeri göstermiştik. Bu da ceketini, pantolonunu çıkar, giy, tak. Ondan sonra ve yol aldık. Zemin üstü birinci kata çıktık. üç yüz seksen metre arsa kaç paradır? Efendim inşaat metrekaresi kaç paradır? Ee, bir tane <clears throat> bu bazı ayakkabılar bakıyorum. Böyle bazen internette karşıma çıkıyor. Deli paralar. E kardeşim valla sabah bir tane ufak bir araba var. Kaskosunu, trafik sigortasını yaptık. Araba ya ne kadardı araba? Yani araba beş yüz lira mı ne? Kaskosu, trafik sigortası on dört mü on beş lira tuttu. Yani paranın değeri yok. Ve zemin üstü birinci kata çıktık. Merdiven kovasını gösterdik. Oda bir, ebeveyn banyolu odamız. Oda bir, ebeveyn banyoludur. Odanın bir tanesi bu. Odanın bir tanesini gösterdik. Şimdi yüzümüzü çevirdik. Çevirdik, çevirdik. Kalktık, göç eyledik. Banyomuza. Banyo, yani bu banyo gerçekten geniş. Yani oda da fena değil. Ama genelde bazen büyük odalar yaparlar. Banyo ufak oluyor. Bu odaya göre banyo daha büyük. Ve burayı da gösterdik arkadaşlar. Birinci oda, birinci banyo. Şimdi çıkacağız, çıkacağız, çıkacağız. Çıktı. Kapılar panel kapı. Hocam bütün odalar ebeveyn banyolu. Evet. Çıktık arkadaşlar. Şimdi bu da etti ikinci oda. İkinci odamızda bu beş milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Bu evin fiyatı Aydın, Didim, Akbük'te köşe başı üç yüz seksen metrekare arsa içinde yapılmış bir ev. Ve buradan kapımızı tekrar açtık. Bu da olur ya, hani buraya dolaplar molaplar konulur. Bir labirent var burada. Bu labirentten sonra arkadaşlar evin <clears throat> ikinci odası ve ikinci banyosunu gösteriyoruz. Bu da etti ikinci oda ve ikinci banyo. İkinci oda ve ikinci banyo. Bu eşik yok denecek gibi arkadaşlar. Bazı yerlerde sitem ediyorlar. Özellikle bizim gurbetçiler böyle yüksek olunca sıkıntı. O yüzden bu düz yapmışlar bunu. Ve yol aldık. Üçüncü oda. Üçüncü oda yine ebeveyn banyolu. Üçüncü oda, üçüncü banyo. Bu da etti bizim Üçüncü odamız. Şimdi birazdan havuzu göstereceğiz. Ee, üçüncü banyoyu da göstereceğiz. Bakın eşik yok arkadaşlar burada. Yani var da böyle bir tırnak gibi. Bazısında böyle yirmi santim yüksek oluyor ya, hani engelliler, yaşlılar ya da uyur gezerler vurur kırar böyle bir yerini falan. Burası da üçüncü oda, üçüncü banyo. Yani üç odanın üçü de ebeveyn banyolu. üç yüz seksen metrekare arsa Aydın, Didim, Akbük'te iskana alınmış. Krediye de uygun ama yani yüzde yüz uygun değil. Efendime söyleyeyim can, ha bu etrafı da neyse bu balkonu da göster. Bu balkon da sevgili arkadaşlar, bu balkon da e, iki odaya ortak. Burayı da gösterdik, gösterdik, gösterdik. Şimdi yol aldık. Yol aldık. Karşıki dağlar, virane dağlar, sert kayalar. Gel çıkalım. Çıkalım, çıkalım. Çıktık. Yani kuş su içer, havaya bakar. Ya üç liraya da ev var eski. Geçen bir bakın bende üç milyon yüz elliye de deniz gören bir ev var. E ya kardeşim valla patates kaç para oldu? Ne kaç para oldu? Yani ben ne bileyim yani başımıza bir hal gelmiş. Bunu hepimiz de biliyoruz. Burada <clears throat> bir havuz yapmışlar arkadaşlar. Ben de söyledim, dedim buranın aidatları nedir? Buradan bu kapıyı göster, sonra diğer tepeye geç. Valla dedi bir aidat maydat yok. Yani havuzu işte insanlar anlaşıyor, veriyorlar, yazın kullanıyorlar. Kışın da bu halde. Durum bu arkadaşlar. Burayı size özetledik. Kanaatimce yani bu ev ucuzdur, kaçırmayın. Yani gerçekten kaçırmayın. Gelin, görün, edin. Öyle yol alalım. Can benim olduğum yere geç, bir de buradan da bir evi öp möp bir şey yap. Değerli arkadaşlar işte evimiz bu. Gördüğünüz evimiz bu sevgili arkadaşlar. Burayı da özetledik. Umarım boş konuşmadık. Umarım keyif aldınız. Gelin yani Kuşadası olur, burası olur. Yani benim böyle mantar daha çıkmadan hemen konuyorum. Böyle şöyle arılar var ya, çiçek açtı gibi polenler hemen gidiyor alıyor. Ben de inşaatlar çıktığı zaman herkesten önce diyorum hemen kokluyorum. Dün genç bir çocuk vardı. <clears throat> Ya gerçekten hani adam diyor ki yaşlılığı yaşlanıyor ya, ben yaşlıyım demek istemiyorum, değilim de. Diyor ki ey gençlik seni nereden bulsam yaşlılığı şikayet etsem. E şimdi yirmi yirmi beş yaşlarındaki çocuklarla biz bir değiliz. Çocuk baktım parlak tebessümlü bakıyor bana, çok efendi bir çocuk. Spor yapıyor izbandut gibi. Baktım bana abi nasılsın abi dedi. Ben dedim iyiyim canım kardeşim sağ ol, spor salonundayız. Çocuk anladı. Sonra bir daha geldi. Dedi abi dedi sen beni tanımadın. Dedim vallahi tanıyamadım ya, kusura bakma ya, kafa kalmadı, biz yaşlandık. Olur mu dedi abi sen gençsin dedi. İşte ben şu şu dedi.
Ya dedi abi sen hiç durmuyorsun ki dedi. Biz de aynı yapıyoruz ama sen dedi nasıl bir enerji dedi. Ya dedim bende de bak ben yaşlandım seni hatırlamıyorum. Saygılı bir çocuk. Bizim öyle gençlere ihtiyacımız var. Hem yakışıklı, hem efendi, hem yiğit. İşte böyle şeyler güzel. Yoksa ev gelir gider. Evin olsa yüreğin sıkıntılı olduktan sonra ne olur? Dünya senin dedi, aklını hepsini sana veririm. Ahlakın sıkıntılı ya da bir çocuğun başka şekilde ya da daha daha nasıl bir şey söyleyeyim ben. Biz yıllar önce birine bir ev verdik. Adam çok zengin. Adamın çocuğu, adam dertli bir çocuğu var. Çocuğu da böyle çift insan tipleri var ya, böyle hem kadın hem erkek oluyor ya. Adamın derdi de o. Adam da Anadolu insanı. Adam diyor ki ya Rabbi ben ne yaptım bu başıma geldi. Yani beterin beteri var. Adam ölüyor ya, adam malı mülkü yok. Bodrum'da bir sürü yatırımı var. Dolayısıyla evler gelir gider arkadaşlar. O yüzden <clears throat> durum bu. Saygılarımla iyi günler diliyorum.